Adam işte. Ters döndü adam.
Kaç oğlum.
Taklacı kuş o kadar takla atamıyor.
Kaç oğlum, öldürecekler bizi, kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç abi kaç. Öldürecekler bizi, kaç.
Tabii ki. Ama önce ben üstümü değiştirseydim.
Hanımefendi. Sana kalmış.
Buyurun.
Şey, yiyecek var mı sizde? Çok korkuyorum.
Yok maalesef.
Oy, bismillahirrahmanirrahim.
Yok bir şey.
Anlamadım.
Hanımefendi hoş geldiniz şehre.
Geldiniz derken.
O ne?
Vay benim başıma gelen.
Lan.
Ah.
Öyle oynanmıyor. Öyle oynanmıyor. Hayır.
Dur dur kızım dur.
İmdat.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya. Bu hayatta bir sikim de doğru gitsin ya. Bir sikim doğru gitsin ya. Allah belasını versin ya.
Allah kurtarsın.
Eyvallah kardeş.
Kim?
Bisikletten düştüm.
Bisikletle doğru gitsin ya.
Harbiden bisiklete doğru gitsin ya. Ne yaparsınız arkadaşlar? Görüşmeyeli bayağı uzun zaman oldu.
Ananı. Aa, nasıl ya? Bu hayatta bir sikimle doğru gitsin. Bir sikimle doğru gitsin ya.
Efendim abi.
Bu Niyazi'nin üstündeki var ya.
Paçaları bol ya.
Ne bu şey lan?
Evet amirim.
Gel bak, gel bakalım.
Bize mi ait?
Aha, Şey Niyazi.
Size mi? Ben Niyazi yazıyor diye giydim bunu.
Nasıl Niyazi?
Yazıyor?
Hani Niyazi ya. Niyazi ya. Biz ondan giydik şimdi vallahi billahi. Biz çıkartalım mı?
Oğlum.
Vallahi billahi ondan giydik. Kur'an çarpsın bak bir parça yanlış şimdi.
Niyazi mi yazıyor şimdi orada?
Hatta bir şey söyleyeyim. Bir kuzgun abi sesi.
Bizim farklı bir departman o. Sen sıkıntı çekme diye uyarıyorum ben seni.
Yok yok, ben hemen değiştirip geliyorum.
Aynen onu şey yapma.
Ne oluyor?
Bu adamın üzerindeki şeyde ne yazıyor Niyazi'nin?
Bakayım. Noisy.
Ne?
İşte Niyazi. Niyazi yani.
Niyazi yazıyor işte. Noisy.
Ha, Niyazi'nin İngilizcesi mi bu ne?
Niyazi işte hani seslenirler bana diye.
Ha.
Burada çalışmaya başladım ben bu arada.
Anladım anladım.
Normalde bu yasak mı?
Yasak mıymış?
Ya bizim departmanların bir ismi de aslında.
Ha,
Öyle mi? Koş koş koş.
Aynen.
Tamam.
Koş koş.
Neyle koşayım Allah aşkına, araba yok ki.
Koş koş oğlum koş işte.
Buradan koşayım mı?
Koş koş buradan koş.
Kıyafetçiye kadar. İyi koşuyorum ben.
Kıyafetçiye kadar
koşuyorum.
Biz bilmiyorduk ya, biz Niyazi'ye benziyor diye Noisy diye yapıştırdık.
Kavga ediyorlar üstüne orada.
Ama benzemiyor mu şimdi?
Şaban'ı dövüyorlar oğlum.
Ya yine mi bunlar ya? Ben bunları döveceğim.
Şehir bize emanet, evet. Şehir bize emanet.
<laughs>
Tarzın mı?
Bak şimdi bak John.
Teşekkür ederim.
Ay, Ali.
Ali. Efendim amirim.
Ali Şaban'ı dövüyorlar oğlum baksana. Şehir bize emanet hani.
Merhaba. Yani Ali gerçekten Ne yapıyorsun burada yani?
Merhabalar.
Merhaba.
Sana güvenip kahve içiyoruz.
Nico hemen Nico, onunla ilgilenir misin hemen?
Ne? Ne?
Anlamadım Ali.
Pardon amirim, hemen ben bir.
Pembe bakıp geleyim. Ben ilgileneyim şefim isterseniz.
Dur dur gel tamam sonra şey yaparız gel. Heh gel.
Niyazi sen de doktorlar gelince çalışıyormuş ayağı hemen.
Ya, bir buçuk saattir paspas
John amirim şu şey yapalım mı? Nico amirime.
Neyi?
Shotfire'ı.
Anlamadım.
Shotfire şeyimizi anonsumuzu yapalım mı Nico amirime?
Yap bakalım Şaban.
Harbi mi?
Evet patlat.
Nasıldı? Dur bakayım.
Shot fire, shot fire.
Evet sonra.
350'de yapıyorum.
Tamam.
Hadi let's go.
Başlıyorum.
Bekle ben sana söyleyeyim sen söyle yap.
Ha sen bana yaz ben yapayım.
Söylüyorum, Shot fire, shot fire.
Her şeyi yaz. Combat Evet.
Officer down, officer down. Code zero, code zero. I need help, I need medical service. Diğerlerini patlat.
Shot fire, shot fire, officer there, officer there, kazıyor, kazıyor. I need help, I need medical fucking service now.
Aynen böyle oluyor bu arada.
Sonuncusu sanki doğru değildi.
Çok iyi, çok iyi.
Biraz agresifti sanırım.
Yarın gel departmanda başla.
Benim dövmelerime güneş vurdu ya.
Niye?
Oha!
Hayır eyvah. Eyvah eyvah.
Merhabalar Pelin Hanım.
Merhaba. İsim neydi acaba?
Hüsnü ben. Hüsnü, Los Angeles Polis Departmanı Baş Polis.
Ah, memnun oldum Hüsnü Bey.
Hayatına.
Ne hayatına oğlum?
2 gün bana çalış.
30k para ne amına koyayım? Nasıl ya para? Nasıl 30 bin geldi ya? Nerede 30k? Kolay gelsin kardeşim.
Yarışmıyor musun?
Yok.
Niye?
Gel oğlum gel yarış gel.
Tamam bak buradan.
Ben bunu şimdi verir miyim?
Kalkıyoruz, tamam mı?
Zıplayacağız.
Hocam hadi.
Haydi.
<laughs> Gidiyorum ben o zaman.
Hadi git.
Aa! <laughs> Klip aldım. Atlayın hocam. Hocam, hocam. Hocam iyi misiniz?
Ben de iyi değilim.
Tamam, tamam.
Panik bara geçiş
Hocam.
0 kilometre yeni anasını satarım. Mahallede kızlara anasını satarım.
Bu ne Allah aşkına?
Anasını satarım. Gözlüğümü takar.
Şarkı orijinal değil ki telif yiyek.
Anasını satarım. Aman her yerin anasını satarım.
Senin.
Hüseyin doktorum, keşke o kodu verseydiniz.
Araya bir çok güzel kıyamet girdi bu arada. Duygulandım. Kodu siz ister misiniz Kaan Bey?
Olur.
Tamam.
Boşta değil mi?
Ha.
Tamam, 666 bende. Hadi gidelim.
Ne oldu lan? Lan? Tamam.
Ne oldu lan? Lan! Niye lan? Niye teyze atıyor adamı? Hüseyin hocam iyi misiniz?
Kodumu kimselere ver demem. Kodumu kimselere ver demem.
Sıkıntı yok. Ne ara lan?
Dışarı çıkma.
Nasıl?
Kozmaça.
Ne?
Eşli batak ya.
Nasıl yani?
Ya Bahar sus artık, açıklatmaya çalışma.
Bilmiyorum, o yüzden soruyorum ya.
Papaz kaçtı gibi bir şey.
Açıkla lan, açıkla, çok kendi kaşını. Ben sus dedim nasıl olsa, açıkla buyur.
Bir erkek ve bir şey, iki erkek ve iki kadın bireyin oluşturduğu bir grupta eş değiştirerek
Şerefsiz üniversitede sınav yapıyor sanki orospu.
Birlikte vakit geçirip gönüllerini hoş ediyorlar.
Nasıl yani?
Mesela ben Behzat'la...
şey gibi mi? Couple date gibi mi?
Yok, dört kişi toplaşıp karısını kızını değiştirip sikişiyorlar işte. Bu couple date mek bilmiyorum ben.
Ya çok ayıp.
Oha.
Ne yapıyorsun sen? Ne Asla ıstakadan korkmaz.
Çok ayıp.
Hepi konuşamadım amına.
Lan,
Vuruşmayın, vuruşmayın.
Joker var ha.
Vuruşmayın. Yapma, yapma.
Berat lan.
Yapmayın.
Amına kodum koydum.
Yapmayın. Lan yapmayın oğlum işte ya. Yapmasanız oğlum işte ya. Niye yapıyorsunuz ki yani?
Ne oluyor?
Bana.
Buna pelerin alacağım ben.
Aynen, bana bir tane pelerin gerekiyor hocam ya.
Ben pembeli bir tane pelerin gördüm, ondan alalım mı sana?
Pembeli yok, pembeli olmasın.
Önüne de bir tane şimşek koyarız.
Şimşek mi? O zaman elime de bir tane çekiç verin, Thor alayım.
Şimşek McQueen.
Thor'un pelerine çekici değil ki. Ay şey, yıldırımlı değil ki. Öyle mi?
Yıldırım tanrısı ya.
Oğlum Thor Odin'le oluyor hani.
Biliyorum da.
Gök gürültüsü tanrısı ya kendisi.
Ben Odin'e inanmıyorum, ben bu dine inanıyorum.
Hayda.
Dur dur, kesiciye girdi, bekle. Hadi bir kes. Ah, tamam.
Kaç saniye sürdü bu sefer?
Yine.
Ne bu?
Sakinleştirici.
2-3 doz ayırtana ya.
Ha.
Ayırsana 2-3 doz ya.
Ayırayım.
Evde basar basar gezerim ben ha.
Sen gel, ben sana basarım.
Lan buraya. Basışırız.
Ha, basarım ben sana, sen rahat ol.
<laughs>
<laughs>
Bize paramız girsin. Sonra kasiyer falan maymuncuklayalım. Araç parçalayalım ya. Zındık olalım, hain olalım, itin uğursuz önünde gideni olalım. Aaaa, orospu çocuğu olalım.
Keselim mi gerçekten? Yoksa inandık deyip bırakalım mı?
Adamın ama yüzü gözükmüyor ki.
Ne oluyor lan?
Bana yüzsüz mü?
Hüseyin makineyi hazırlamış.
Yok, kanıyor.
Benim titreşimli çalıştı bir saniye.
Brezilya koysun da.
<laughs>
Ne oldu?
Pardon.
Ne oldu?
Arka cebimden unutmuşum, özür dilerim, pardon.
Kapatın beni.
Tamam.
Yok yani Bize de kalkıyorsa albayım.
titreyince bir garip oldum. Tamam, tamam bir dakika, düğmesi çalışmıyor yani. Pardon. Tamam.
Sol yaptı. Tekrar sol.
Lan ne gidiyor Masakro amına koyayım ya?
Harbiden anam. Sol yaptı. Sağ tekrar.
Bitmeseydi.
Ben ailemi kaybettim. İstanbul'da.
Ananı sikeyim.
Buraya geldim. Ailem oldu.
Ananı sikeyim.
Ailem bildim sizi.
Olmaz. Ölmen lazım.
Laf da kolaydı.
Öyle.
Çok zor amına koyayım.
Benim için daha zor kardeşim. Ama kalemin kırıldı. Nasıl yapayım? Silah mı, bıçak mı? Bıçakla ölen çabuk soğur derler.
Silahla. Çabuk bitsin. Malik abi öz babam bildim. Onu çok sevdiğimi söyle. Ege zaten mesaj yazmış. Onunla konuşma fırsatım oldu. Mesaj attım.
Gittiğin yerde mutlu ol kardeşim.
Bizim çocuklara da selam söyle. Yeni tanıştık ama onları da sevdim yani.
Eyvallah. Hadi eyvallah.